3. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle araba olarak,
Bugün sizlerle bir <laughs> araba olarak karşınızdayız böyle.
evet arabayı
<laughs> Saklambaç videosu part 6.
6.
Evet. Bakın burada kimler var.
Biz Belir'le hep bir saklambaç videosu. Ay pardon, ikinci adıydı.
<laughs> Bunun ikinci adı da Eslem. Biz öyle alışız. <gasps> Zıpladım.
Arkadaşlar zıpladık, kusura bakmayın. Gittik biz. Neyse böyle bizi görün. Yok görün, tamam mı?
<laughs>
Ben de bozularak devam edeceğim.
Hayır. Kendi avatarınıza dönün.
Arkadaşlar ama arkadaşlar kendi avatarımıza dönüyoruz. Bir iki miydi benim iki? Evet arkadaşlar döndük, çok güzel olduk.
<laughs>
Ben geldim, ne biçim var. Arkadaşlar bugün sizlerle part 6'yı çekiyoruz ama araba olarak başladık. Şimdi kız olarak devam edeceğiz. Çünkü arabalar çok çirkin durdu bizde.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın arkadaşlar çok güzel karakterim Miko.
Benimki de Miko. Ben üstlerimi falan değiştirdim.
Arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar. Bakın.
Eslem hadi say bakalım.
Şöyle emoji atacağım.
Arkadaşlar size kalp yap atacağım.
Arkadaşlar bakın. Avatarı çok güzel. Bakın. Avatar çok güzel.
Arkadaşlar bakın siz busunuz. Beri yanıma gelsene görsünler.
Bekleyin. Gel oğlum. At.
Nasıl atacağım? Arkadaşlar siz busunuz ama gözükmedi. Boş verin. Muncuk muncuk yaptım. Dudağımı öptüm sizi yani. Gözükmedi pardon.
Selin say.
Selin hadi. Ay sayıyor Selin. Vallahi kız sayıyor. Ben bahçeye saklanmak istiyorum.
Ya hiç benim yaptığım yapma.
Ben burada. Çünkü ben Eslem burada hiç bulamadı.
Eslem mi? O kim be?
Ay. Ay Eslem'in ikinci. Ay. İkinci adı Eslem biz çünkü onları sevdiğimiz için onları diyoruz.
Arkadaşlar mecbur buraya saklanacağım.
Arkadaşlar ben de küçüleceğim.
Arkadaşlar şimdi kendi evinden sese buraya bağlandı. Değil mi?
Evet.
Hani o yüzden böyle.
Arkadaşlar şu an çok iyi.
Allah'ım yeter ayağım. Sen bulsan.
Eslem hadi.
Aa.
Eslem beni hiç buradan bulamıyor bu arada. Ben hep buraya saklanıyorum. Deli deli oldum üzerinde. En yakından geri dönmem. Aşkın yerlisiyim ben.
Sobe. Sobe.
Hem de bir göçmen. Ne dizimem. Ben. Cemre oldu mu Eslem? Cemre oldu mu Eslem?
Oha, çok güzel yer buldum kendime. Arkadaşlar kendime çok güzel yer buldum. O yüzden bana bakmayın şimdi. Arkadaşlar gözlerini kapatın.
Sonra.
Aa. Ben zaten hep Elif say.
Ben mi sayıyorum?
Bekle. Hı, say.
Tamam.
İçine alarak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu partlar çok uzun sürebilir.
Ya ben saklanamadım, sayar mısın?
Ya 10'a ya da 20'ye kadar bu saklanma şey sürecek.
Elif tekrardan sayar mısın?
Bana ne sobe.
Hayır öyle bir şey yok, ben saklanamadım değil mi arkadaşlar?
Ama Cemre şey yok.
Gerçekten saklanamadım. Gel bir.
Cemre.
Gel. Bekle Elif, şuna biner misin?
Tamam, 1, 2, 3, 4.
Hayır dur bir sayma. Buna biner misin?
Bindim.
Bekle. İn. Keşke zıplamasaydım. Oyun durdu.
Bence devam edelim, arkadaşların canı sıkılır.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bin Elif buna.
Bindim kanka.
Şimdi gel. Aa.
Keşke Yaren de olsaydı ya.
He, bugün yarın oyunda değildi, o yüzden yanımızda Selim var.
Biz size onu Eslem diye tanıttık ama aslında Selin.
Bizim başka arkadaşımız var. Elif
Ya ben niye yapıyorsun?
<laughs> 24.
Ama ben saklanmaca bence devam. Aç!
No. <laughs> Gel arka bahçeden gir.
Devam edelim.
Eslem abi.
<laughs> Eslem'e bak kuş oldum. <laughs> Ya, Elif say.
Ay siz de oyunu durduk.
Saklandım. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bakayım.
Hadi bakalım. Susuka, sıfır, bir, sıfır. Bu ne?
Ben koydum, yukarı kata çıktım.
Yoksa biraz mı oldu?
Hı hı. Sobe. Onu ben koydum bilerek. <laughs> Eslem sobeledi.
Arkadaşlar Ayşe Ece aradaki abisinin şeyini yaptım. Kusura bakmayın ama.
Hı. Hı.
Ay beni senden bıktım ya.
<laughs> Eslem bin.
Bakın merdivenine o kadar çok, keşke ben de kamera olsaydı.
Ya bin.
Eslem'i bindir. Eslem'i gel sucuk yapalım. Burası nasıl açılıyor? Sen bana şey versene. İstek. Arkadaş isteği. Ay ev arkadaşı. Çünkü ben bir yerlere saklanamıyorum.
Buraya girilmiyor ki, yasak.
İçine girelim. Saklanalım.
Girilmiyor.
Niye? Küçülürüm yatarım. <laughs> Eslem at.
<laughs> Eslem bin yoksa oynamazsın dedim arkadaşlar. Bakın. <laughs>
Ben de alacağım, Eslem gelince onu atacağım hemen.
Hayır Elif. Aa, beni atıyor. Elif beni atsana artık.
Arkadaşlar bence bu bugün Roblox turu olsun.
Elif bekle. Ben dur ya.
Saklambaç olmasın.
<laughs>
Çok hızlıyım. Beli'de atmak istiyorum. Beli düştüm.
Gel. Gel. Banlarım. Tam banlamaya geliyorum.
Ya ama ben istemiyorum.
Gel banlarım. Hadi say.
Siz bana saydırttırdınız bir. Ya ben de mi saydım?
Ha bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 30. Elif sobe.
Ama ben saklanamadım. Ben senin için şey yapmıştım bana ne.
Gördüm. Eslem sobe.
Ama biz saklanamadık.
Tamam. Sen saklan.
Bulmama. Arkadaşlar ben ona hizmetçisi değilim. O yüzden onlar benim hizmetçim.
Yo verir.
Aldım. Arkadaşlar öyle adına bakmayın. En güzel aboneler benimdir. O 53 bin abonesi olan şey Nehir var ya, Nehir var
Aa, ama Eslem benim yanıma geldi. Benim yerimi gösteriyor.
Zaten o da bulmama yardım et diyorum ben de. Elif yerinden falan çıkmıyorsun.
Sobe.
Hayır sen bulduysa zaten bitiyorsun.
Ama ya. Ben niye saklanmıştım?
Ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar bakın şimdi size dans yapacağım.
Hayır Elif öyle bir şey yapma. Eslem sayıyor.
Aa, dans ediyor. Şok oldum. Ama Barbie. Barbie. Ama Barbie girl. I'm a Barbie.
Ne diyorsun bacım ya? Bilmeden konuşma.
Sobe. Edem çok noobsun. Sobe sobe.
Elif bak ben neredeyim.
Sobe sobe.
Elif bir dahakine buraya saklanalım.
Sobe sobe. Sobi sobi sobi. Sobi sobi. Sobi sobi. Sobi sobi.
Eslem dibimden geçtin.
Eslem benim de dibimden geçiyor ama ben hep bir sobe diyorum. Eslem dolabı açık bırakmışsın. Elektrik parası çok gelir bak. Ne dersin?
Sobe.
Beni ben arkadaş isteği vermemişsin bana.
Dur verem. O da arkadaşısın artık.
O zaman dolabı kapatabilirim. Ben kendime yerler bulmalıyım. Deli deli ordum yüzünden.
Elif say.
Yoruyorsun kendine sonrasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 10. Ay pardon arkadaşlar, kafam beynim gitti vallahi.
Hı, biz çok güzel yer bulduk ya seninle.
Zor mu?
Hı.
Bana ne saymam.
Hayır kolay kolay şaka. Çok kolay ya. Dibindeyiz hele.
Ya yukarı çıktınız.
Yo.
Yukarıdasınız biliyorum. Bu tur sayılmıyor.
Elif yukarı çıkmak var.
E ben nasıl sizi bulayım?
Yukarı kata çıkıyoruz.
E yalan etmeyin ya değil mi?
Evet.
Çatıdasınız biliyorum.
Yo çatıda değiliz değil mi arkadaşlar? Şu an zıplıyorum.
Aa, birisini gördüm zıpladı. Gördüm. Beril gördüm zıpladın sobe.
Neredeyim?
Bahçede. Bahçenin üstünde zıpladın şurasında. Tepesinde zıplıyordun, bir şeyler yapıyordun.
Ya ne alaka ben?
Lan orada birisi daha gördüm.
Ya ben buradaydım.
Evet seni de gördüm.
Ama hilecisin, yalancısın.
Heh. Belirlersem sobe.
Yo ben sobeledim. Ben söylüyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 30. Elif gördüm seni sobe.
Ay çok top saklandı.
<laughs>
Arkadaşlar bu hiç komik olmadı. Size birazcık komik yapayım.
Erkek. Ya Elif susar mısın? Bu videoyu izlemeyeceklerine eminim.
Bence de izlemeyecekler. Çok kötü oldu.
O surat.
Arkadaşlar ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. O yüzden her şeyimi öyle. Esem gecelik giymiş.
Eslem sen de bu.
Sobeledi.
Ya neredeydin?
Bence gecelik giydiğine göre yatak odası.
Say.
Beri biz nereye saklanacaktık? Bir yer dedim bana.
Bekle in sen. Yatağıma bin. Olmuyor.
Ben bineyim. Bulmuyor. Ya beni bulacak.
Sen saklan o zaman. Oturak burada.
Geliyor. Kız geliyor. Otur nerede?
Sobele.
Beni gördü mü la?
Sobe. Seni sobeledi. Seni gördü Elif.
Hazırda tutayım bunu.
Ve ben eve gidip bir oyuncakla falan mı hastasam? Ben peluş almayacağım.
Ya Elif susar mısın? Oyundayız. Elif sayar mısın?
Ben de bilmiyorum. Hemen geliyor bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam son saklama nebe sobe. Aa, Eslem. Of sobe ne kız ya. Gecelik giymiş, altı da çıplak. Çok komik. Benim.
Sobe.
Sobe ben önce ben geldim.
Hayır zaten sıra bende.
Neyse arkadaşlar gelir.
Aa doğru, zaten video bitti. Hadi gelin.
Hemen boyumuzu büyütelim.
Arkadaşlar yine dans.
Arkadaşlar bu video çok birazcık kötü oldu.
Dans 6'ya geçin.
Ama izleyin.
Yani Arkadaşlar Nehir ve Asel'in Nehir'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar AS gelsin diyorsanız bu kanala abone olun.
Nehir gelsin diyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Nehir ve Asel'in.
Ya da Aysel gelsin diyorsanız.
Yani Nehir ve Asel'in. Bir de ikiniz.
Evet.
Bye bye.
Arkadaşlar sizlerden birisi de gelebilir. Belirli şeyinizi atabilirsiniz.
İstek adım bakın göstereyim.
Arkadaşlık isteği.
Bakın şuradaki.
Yani Beril'e çok hayransanız gelebilirsiniz.
Buradaki. Bakın buradaki Cemre Az 38. Bunun yazın zaten biter. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay aşk kuşkolar.